Merhabalar, ben Afra. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü Başkanlığı görevini yürütüyorum bu sene. Aslında kulüpte 4 senedir vakit geçiriyorum ve geleneğin ne kadar önemli olduğunu ve bu aktarımın ne kadar kıymetli olduğunu en iyi bilen insanlardan bir tanesiyim. Zaten 1953 yılında burası daha Boğaziçi Üniversitesi değilken, Robert Kolej'ken İş İdaresi ve Talebe Cemiyeti adı altında kurulmuş bir kulübüz biz. Ve geleneğin ne kadar değerli olduğunu bu 67 yıldır süregelen geleneksel aktarımdan da anlayabilirsiniz bence. Siz de eğer bu geleneği yakından tanımak ve görmek isterseniz, deneyimlemek isterseniz kulübümüzde sizleri bekliyoruz. Geleneği buikleyaşa.
1953 yılında kurulan Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü, kurulduğu günden bu yana marka, pazarlama, reklam, medya, girişimcilik, inovasyon, ekonomi, yatırım, finans, denetim ve iş dünyası alanlarında sektörün önde gelen ve markalaşmış etkinliklerini düzenliyor. 67 yıllık birikimin ve geleneğin sağladığı geniş mezun ve network ağı sayesinde kariyer yolculuğunda buik an be an yanında. Bu köklü ailenin bir parçası olman için seni de aramıza bekliyoruz. Sen de gel, geleneği buikle yaşa.
67 yıllık geleneğin bir parçası olduğunuzda hem o geleneği korumak hem de geleneğe bir şeyler katmak istiyorsunuz. Bunu yaparken aslında takım arkadaşlarınızdan, kulüp mezunlarınızdan çok fazla şey öğreniyorsunuz ve kendinizi keşfediyorsunuz. Burada yaptığınız her etkinlikte, gerek 25 yılı aşkın süredir düzenlenen köklü etkinliklerde, gerekse takım çalışmalarınızda kendinize hem akademik ve sosyal anlamda hem de kariyer yolunuz anlamında çok fazla şey katıyorsunuz. Öğrenmek, düşünmek, geliştirmek, bunlar aslında kulübün en önemli geleneklerinden sadece birkaçı. Burası sadece bir kulüp değil, bir kulüpten çok daha fazlası. Sen de geleneği buikle yaşa.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü, 1953 yılında kurulan Türkiye'nin en köklü kariyer kulübüdür. Bu 67 yıllık geçmişe sahip kulübümüzün en önemli özelliği de sahip olduğu gelenektir. Biz bu 67 yıllık süreçte düzenlenen etkinlikleri hala devam ettirmekte ve onları alanında markalaşmış ve gelenekselleşmiş hale getirmekteyiz. Mezunlarımızdan aldığımız gelenek ile siz yeni üyelerimizden aldığımız yenilikçi fikirlerle etkinliklerimizi her sene bir adım daha ileriye taşıyoruz. Böylelikle biz yenilikçi olmayı da aynı zamanda gelenekselleşmiş hale getiriyoruz. Seni de bu geleneğin bir parçası olmaya davet ediyoruz. Gel sen de geleneği buikle yaşa.
Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü olarak yılların da vermiş olduğu birikimle sektörün önde gelen alanlarında markalaşmış etkinlikler düzenliyoruz. Ve bu etkinlikleri düzenlerken geleneklerimize bağlı kalıp yeniliklerden ilham almayı da ihmal etmiyoruz. Kulübün bize sağladığı geniş mezun ağı sayesinde sektör hakkında rahatça bilgi edinebiliyor ve mentor programı ile de bunu destekliyoruz. 67 yıllık bir geleneğin parçası olmak insana çok özel hissettiriyor. Sen de geleneği buikle yaşa.